Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün manyak kadın Granny oynuyoruz. Daha çok istiyorsanız sağ alttan videoyu beğenip sol alttan kanala abone olmayı unutmayın. Zili de açarsanız tüm yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Ve başlıyoruz. Evet. Allah, telefon düşüyordu. Evet, şimdi Granny oynayacağız. Bu e, manyak kadından kurtulmaya çalışacağız. Burada beş gün esiriz, tamam mı? Burada diyor ki dikkat et. E, sessiz ol diyor. O her şeyi duyuyor diyor. Manyak gibi kulakları varmış. E, başka ne diyor? Objeleri yere düşürürsen diyor, bunları duyar ve yanına gelir diyor. Onun dışında ne var? beş günümüz varmış bu kadından kurtulmak için. Dolapların ve e, yatakların altına saklanabiliyormuşuz. Psikopat gibi kulakları olan bu kadından kaçacağız. Elinden kurtulmaya çalışacağız işte, bilmiyorum. Öyle bir şey. Çok eskiden oynamıştım bu oyunu. altı yedi yıl önce falan oynamıştım. O yüzden hatırlayamıyorum. Bakalım. Birinci gün. Evet, uyandık. Nerede uyandık? Şimdi objelerin sesini duyuyor dedik. Şöyle objeleri alıp bırakabiliyoruz. Allah belanı versin. Çekmecelere bakalım ne yazıyor? Leave this house. Bu evden kurtul. Bu evden kaç. Ulan oğlum niye yere düşürdüm onu ben? <laughs> Lan daha oyun yeni başladı ya. Ya o objeyi nasıl yere düşürdüm ben? Evet, burada voyacık bir şey gördüm de tam anlayamadım. Yatağın altına saklandım hemen. <laughs> İyi lan, şimdiden saklanabildim. Bayağı korkutuyor beni kadın ya. Granny. Şu tehlikeli müzik sesi geliyor ya, çok korkuyorum. Gerilim müziği. Ananı satayım, hani gitmişti. <laughs> Gülüşü de çok acayip. Evet, bu etrafta objeler var. Wrench diyor. Wrench. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Ama tüm objeleri bir yerde toplamaya çalışacağım. O da neresi olsun biliyor musunuz? Bence şu yer olsun. Evet, zili çaldık, yine gelecek. Aşağı kaçıyorum, kaçamadım. Aşağı gidiyorum bakalım. Burada I need a safe key. Burada bir akü var. Araba aküsü şuraya koyalım. Şurada kalsın. Burada bir tablo var. Tabloyu tamamlamamız gerekiyor. Böyle yani, böyle bir oyun. Şimdi biraz hatırlıyorum oyunu. O kadar da unutmadım. O yüzden içinden geçeceğiz. Special key. Özel anahtar ve burada bir yazı var ama ben bunu okuyamam. Çok uzun ya. Neyse, special key'i de buraya koyacağım. Ya da hepsini yukarı koyalım bence. Tüm objeleri bir yere toplayacağım ben. Akıllı oynayacağız yani. Aa, ananı satayım, babaanne buradaymış. Kendim yere eğildim yanlışlıkla. Objeyi fırlatıyorum sandım korkudan. <laughs> Ya ne yaptın anneanne ya? Babaanne misin? Ne sen ya? Of. İkinci günde vurdu yine bize. Beşinci günün sonunda ne olacak hatırlamıyorum. Ne yapacak acaba bize? Beşinci günün sonunda Muhtemelen bizi öldürecek, öyle bir şey olabilir. Ya da beş gün bitince bir şeyler olacak, bilmiyorum. Bakalım. İkinci gündeyiz. Burada bir şey yok dedik. Burada bir tane salak obje var. Şimdi ben etrafa bakıyorum hızlı hızlı. Nerede ne obje var? O objeleri bulup car key, araba anahtarı. Ha, arabayla kaçacağız. Çok iyi. Burada bir şey var mı? Yok. İyi. Babaanne bizi bulmadan. Allah belanı, zili de buraya koydu. Zili de burada kadının. Ya, koşa koşa geçtim valla. Burada bulduklarımı buraya koyacağım. Şu da yıkılan bir şey mi? Sen yıkılmayan bir şey misin? Öf, neyse aşağı gidiyorum. Yeni bir yer keşfettim. Ne var burada? Burada araba var. Araba var. Aha, arabanın motorunu açtık. Ne lazım acaba? I need a engine part. Motor parçası lazımmış. Burada ne var? Burada bir silah fotoğrafı var. Mermiler var. Evet. Bir dakika, burada ne var? on yaptım. Aa, sauna var. Wheel crank. Crank, crank bulduk burada. Teker crankı, motor crankı. Buraya mı takıyoruz? Yo. Arabanın bataryası lazım diyor. Şey, akü lazım. Akü yukarıda. Aküyü bulduk. Tamam, akü de yukarıda. Şimdi şöyle yukarı çıkıyorum. Babaanneyle karşılaşmadan. Manyak kadınla. Buraya bataryayı koymuştum ha. Çok güzel. Bataryayı takacağız arabaya. Muhtemelen arabayla kaçacağız bu kadından. Korkmayacağım ama. Bu videoda korkmayacağım. Allah belanı versin. Yine ses çıkarttık ya. Oğlum ben şuraya koyuyoruz. Aküyü başka nereye koyacağız ya? Gidip motorun oraya bakıyorum. Bakalım geliyor mu? Allah belanı versin, geliyor. Bir de burayı açmamız gerekiyor değil mi? Aa, aa, çok korkuyorum. Lan bu ne? Egzoz mu? Egzozu mu düşürttük? Ne yaptık? Buraya ne gerekiyordu? Safe key, tamam. Güvenli anahtar mı? Öyle bir şey. Bir anahtar bulacağız. Şimdi etrafa hızlıca bakıyorum. Safe key bulmak için. Çekmeceler. Ne bulduğumu görmedim ki. Ay, adına bakayım diye şöyle yaptım. Spark plug. Bu muhtemelen arabaya takacağız bunu. Aa, babaanneciğim. Çok korktum. Ya oğlum çok hızlı öldüm ya. Ben bu oyunu bitirmem lazım. Nasıl bitireceğim bilmiyorum. <laughs> Türkçemi de bozdum. Ben bu oyunu bitirmem lazım. Aa, beni çok korkutuyor. Granny, senin için geliyorum. Tamam, üçüncü gündeyiz. İki günümüz kaldı. O yüzden bir daha ölmeyeceğim. Çok hızlı bir şekilde bu oyunu bitirmeye çalışacağım. Etrafa baka baka.
Allah toparlıyoruz lan. Bir daha vurursa muhtemelen öleceğiz. Şöyle bir buraya bakalım. Buralarda neler var? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Aa, burada yeni bir oda var lan. Tamam, bir yer daha keşfettik şu an. Ve bir yer daha keşfettik. Burada ne var? Winch handle. Neyse. Şeye benziyor. Ee, ne derler ona da? Ananı sikeyim. <gasps> Ha, burada olduğunu bilmiyordum. Korktum. Çok korktum oğlum, ölüyordum. <laughs> Bir dakika moruk, senin elinden kurtulacağım. Dördüncü gün diyor. Son günümüz ya. Bir daha ölmemem gerekiyor. Şimdi hızlı bir şekilde bitireceğim bu oyunu. Biraz hatırlamaya başladım. Malzemeleri kullanarak bu kadının elinden kaçacağız. Artık arabayı mı tamamlayacağız? Ama ondan önce ondan önce şey vardı. Bu oyunda silah vardı. Silah yapacağız. Aşağıda silah gördük zaten. Buralara baktım. Manyak kadın buraya geldi. Şu çek. O ses neydi? Bismillah. İnşallah karşıma çıkmaz. Çıkmadı, tamam, çok güzel. Yukarı çıkıyorum. Ee, şimdi burada ne var? I need a special key. Special key'de bulmuştuk özel anahtarı. Şuradan düşüyorduk diye hatırlıyorum. Bak. Kara aşağı gidecek ama. Aşağı değil mi? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Hayır. Hayır. Sandığa saklandım. <laughs> Aklıma geldi. Ama geliyor. Ama geliyor. Ama geliyor. Korktum. Kadın git şuradan kadın. Kadın buradan git. Neyse biraz bekleyeceğim. beş saniye bekleyelim. bir, iki, üç, dört. <laughs> Manyak gibi gülüşü var. Psikopat karı. Oo, burada da bir yer var. Allah belanı versin. Yine ses çıktı. Aa, şey bulduk. Puzzle'ın parçasını bulduk lan. Ulan sürekli düşüyoruz ya. Senin ben ağzına tüküreyim kadın. Eee, korktum. Korktum, çok korktum. O ne lan? Hı, gir şuraya, gir şuraya, gir şuraya. Neresiyse gir. Oh. Vallahi tam zamanında buldum ha. Burada ne var? Şimdi bakacağız. Hani de tam tornavida gerekiyormuş. Tornavida falan bulmamız gerekiyor ve bu manyak kadından kurtulacağız. Evet, painting şeyinin bir parçasını daha bulduk. Tablonun. <laughs> Gülüşüne vurduğum. Heh, sesi duysan şimdi oraya git. Ezik. Biz bu salak karıdan kurtulacağız.
Uzaktan kontrol. Bu ne lan? Allah. Buna niye el uzatabiliyoruz? Ben onu anlayamadım. Kapıya mı uzatabiliyorduk yoksa? Allah, bir şey düşürttüm. Aa, kapı varmış. Lan çık. Lan çıksana. Allah'ım aman Allah'ım, ne oldu? Aa, düşüp öldüm. Neyse, bu günden sayılmaz herhalde. Benim ölüm günümden sayılmaz. Bana ne ya, kadın yakalamadı ki beni. Aa, son gün. Son günde kurtulmaya çalışacağız arkadaşlar. Nasıl yaptım? Beşinci güne öle öle geldim. Bu kadar hızlı ölen yoktur herhalde bu oyunda ama ben öldüm. Şimdi kadından çok hızlı bir şekilde kurtulmaya çalışıp ee, buradan kurtulacağız, bilmiyorum ya. Ses çıkartmamaya çalışacağım. İyice toparlamaya başladık. Ayaklarımızı koysalar, koysaydınız bari oyuna. Evet, tuvalette muvalette bir şey yok. Banyoda bir şey yok. Şurada bir şey yok. O ne lan? <laughs> Manyak gülüşlü karı. Ha, painting tablonun bir parçasını daha buldum. Ben şimdi onu yere attım, o kadın oraya koysun diye. Amacım... Ay! <laughs> Of ya. Ya öf ya. Öldüm lan. Karı beni öldürdü ya. Ulan manyak granny. Ne olacak şimdi? Bu ne lan? Aa, kırdığımız yerdeyiz. Ne? Astı mı bizi? E. Ne yapıyorsun oğlum? Ananı sikeyim. <laughs> Oo, kafamızda şeye çarptı. Kapana vurdu. Oğlum böyle ölüm mü olur ya? Neyse, çok kötü değilmiş en azından. Ben berbat bir şey bekliyordum. Çok hızlı bir şekilde şimdi speedrun yapar gibi bu kadından kurtulacağım. Gel Granny gel. Baban geliyor. Şimdi çok hızlı kurtulacağım bu Granny manyağından. Birinci gün. Başla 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 başla. Sabırsızlanıyorum şu an. Neredeyse her şeyin yerini öğrendim. Kalk artık. Kadının dikkatini dağıtacağız şimdi. O kitap da var. Kitap bu. Kitap bu. Aldığım her şeyi buraya koyacağım. Tüm öğeleri oraya koyup. Bak yine kadının o. Arkamda. Vallahi arkamda. Burada da bir şeyler var da biliyorum yani. Tahmin edebiliyorum. Her yeri aç. Tüm öğeleri yere koyayım hatta. Ne gerek var oraya koyayım. Allah belanı arkamdan geliyormuş. Dırırırırın. Kadın buradayım. Kadın. Kadın. Batarya yok. Lan öğelerin yeri mi değişiyor? Tamam. Fotoğrafı burada tamamlayacakmışız. Bunu öğrenmemiz iyi oldu en azından. Şu shotgun'ı tamamlarsak kadını vurup öldürebiliyoruz herhalde.
<laughs> Gelmiyor mu? Ben aşağıda geldim. Ananı sikeyim senin ya. Yine ses geldi ya. Neyse gelmedi. Buradan farklı bir şey çıkardı mı? Çıkmadı hiçbir şey. <gasps> Aa, geldi. Arkamda. Arkamda. Granny burada. Gel. Yakalayamaz beni. Granny'den kaçmam lazım. Ulan oğlum çok hızlı geliyor ya. Granny. Babaanne. Neyse dur. Painting'i buldum, tamam. Şuralara bakalım biraz. Aha, wrench. Her yeri açıyorum şu an. Her yeri aça aça kadından kaçıyorum. Çok korkuyorum. Arkamda çünkü. Painting'in tüm parçaları burada. Onu anladık. Koydum bir parçayı. Allah Allah. Bir an yakalayacak sandım. Hayır. Burada bir şey vardı sanki. Yokmuş. Yokmuş. Ağzına tüküreyim. Çok hızlı geliyor ya. Çok hızlı koşuyor kadın ya. Bu karaktere niye bu kadar hızlı verdiniz ya da bizi niye bu kadar yavaş tuttunuz anlayamadım. Dur. Şurada Special Key vardı değil mi? Aklıma geldi. Düşsene lan. Lan düşsene. <laughs> Well Crank gel bakalım gel. Of, yine düştük aşağı ama olsun. Bu arabayla ilgili bu belli. Şu yukarıda da bir parça gördüm. Gözüm duvarda çarptı şimdi. Onu da almaya geleceğim neyse. Sürekli karnım tuzaklarından ses çıkıyor ya. <laughs> Sağdan dolanmak yerine buradan dolandım. Korkudan beni de. Torpido var dur. Torpidoyu da açacağım dur. Oğlum. Ben de seni görüyorum yavşak. Oğlum well crank demedim mi? Teker crank'ı falan bir şey. Araba crank'ı işte. Ne lan bu parça elimdeki? Direksiyon mu bu? Çalışmıyor. Araba araba. Torpidoda bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Ama gelecek bence. Ayak sesi var. Geldi. Geldi. Bakayım belki beni görmezse şey... Olmuyormuş. Olmuyormuş, o yüzden yukarı gidiyorum. Manyak kara. Bir dakika. Şu duvarda bir şey gördüm demiştim. Şurada gördüm işte. Onu nasıl alacağımı bilmiyorum ama. Al şunu, puzzle'ın bir parçasını daha bulduk. Şurada shotgun'ın bir parçası var. Çok güzel.
Şimdi. Hop. Salak aşağı gitsin. Dur. <laughs> Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. Çok korktum. <sighs> Oğlum ne yaptın bana sen ya? Kaç yaşında adamım. Ödüm patladı ha. Niye oradan gitmedi ya? Allah Allah. Ben yanıltmak için attım onu. <laughs> Neyse, en azından aldığımız objeler kaybolmadı. Şimdi hızlı bir şekilde bu kadından kurtulacağım. Kalk artık. Kalk artık. Kitaba. Kitap burada. Ekrancı. Anakartı. O videoyu biliyorsunuzdur. Düşün artık. Düşsenize ağzına tükürdüklerim. Kapan atmış. Şeytan. Şeytan karı. Buraya parça atmıştım ama ben. Tut şunu. Çat koydum. Granny resmini tamamlamamız gerekiyormuş. Yine aşağı iniyorum korkudan. Şimdi shotgun'ı tamamlayacağız değil mi şurada? Yere kapan atmış ibne. Görmesem yakalanacağım. Ama gördüm. Burada bir şey var herhalde, bilmiyorum. Burası niye var onu da anlamadım. Bak yine kapan attı ya. Tınk diye ses geliyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama. Şimdi biraz burayı inceleyelim. Tak. Allah belanı, ses çıktı yine. Hop, yeni bir yer. Uzaktan kontrol diyor. Bunu ne yapacağım bilmiyorum. Şuradan gidiyorum. Farklı bir yer keşfettiğimiz için. Koş Granny koş. Açıl susam açıl. Tamam. Burada bird set kuş yemi var. Onun dışında başka Allah belanı versin. Aa, etrafa bir bakalım. Ya oğlum yine bahçeden ses geldi ha. Burada bir oyun evi var. Şimdi bu kadın gelecek ki ben buradan koşacağım. Hatırlıyorum oyunu. O kadar da unutmadım. Tam kapıyı açtığı sıra. Açtı. Girdim, heh, başardım. Şimdi bu remote kontrolü, uzaktan kontrolü lan. Oğlum bu ne? Bu ne? Şuna mı tutuyorduk? Buna değilmiş lan. Şuradan bir şey vardı. Hop, sesimizi duyacak ama. Heh, tamam buymuş. Ne vardı burada? Aa, geldi. Tamam. Korktum. Birazcık korktum sadece. Ya bu kadından niye kurtulamıyorum ben ya? Üçüncü gün mü oldu bu? <sighs> Üçüncü gün. Hadi Granny, hadi beni beni sal artık hadi. Oğlum kalksana, ne yavaş ya bu oyun. Beni sinirlendiriyor ha. Vallahi sinirlendiriyor.
İyice toparlamaya başladık. Tüm kapıları her yeri bir açacağım. Special key bulmam lazım. Special key yukarıdaki bir kapıyı açıyor çünkü. Ağzına tüküreyim, karı burada. Oraları da açtım. Çok güzel. Yukarı çıktım bakalım. Şu mankeni düşürttüm. <laughs> Beni bulamazsın. Kendisi düşse çok gülerim ha. Ama düşmüyor yavşak. Hadi git. Bak mankeni kaldırdı ha. Ne diyorsun lan? Kaçmam gerek yok çünkü. Şurayı şöyle bir yıkmayı deneyeceğim. Hop. Pat. Orayı patlattık. Aşağı atlıyoruz. Allah. Hayır ölmedin. Ölmedin. Buralarda bir şey yok demiştim ama varmış. Yalandan bakayım dedim, varmış lan hakem. Allah kadın geldi. Kadın, kadın. Şuradan defol git. Yürü git kadın. Fotoğraf tamamlayınca ne olacak? Allah parçası eksik diyor ya. Şimdi en aşağı indim. Bagaj açılıyor mu? Hala anahtar lazım diyor. Araba anahtarını bulacağız. Şurada bir tuzak. <laughs> Geliyor. Geldi. Gel artık. Gel artık. Tamam, bir yere yine tuzak attı o. Hop geçtim buradan. Tornavidayı bulamadık. Bu ne? Hiçbir şey. Bu ne? <laughs> Hiçbir şey. Bir garip oldu. Burada biri mi ölmüş? Ceset mi lan bu? Evet. Burada bir kap var. I M P T bowl. Ve bir kuş. Ha, tornavida. Ananı satayım senin. Yan keski buldum, ona da kuş saldırdı. Kuş yemini muhtemelen buna vereceğiz. Peki burası nereye gidiyor? Burada açılmıyor. Tamam, yeni bir mahzen bulduk kendimize. Evet, bir geçişi daha var ama. Buradan geçiyoruz bakalım. Bura nere oğlum? Neyse dur. Bakalım yolun sonu nereye çıkacak? Tünelin sonu nereye çıkacak bakalım. Bura nereye ya? Sürekli farklı bir yerler var oyunda. Gizemli gizemli. Şunun içinde bir şey var mı? Yok. Allah. Tahta esnedi. Ananız. Babaanne. Babaanne dur.
Bu kadından kaçabileceğim tek yer şu an burası. Yürü git, buraya da girme artık, yeter ya. Oh, buraya da girmedi Allah'a şükür. Git. Git. <laughs> Oğlum gitsene. Where are you? Ananın. Neyse söylemiyorum. Ananın yanındayım. Yine tuzak attı bir yere bak. Ne kadar sessiz olmaya çalışsak da sesimiz çıkıyor. Aa şu fotoğrafa bak ya. Ah senin ben. Lan kurtulsana. Basalım tutmam gerekiyormuş. Aa! Vurdu bana ya. Vurdu bana ya. Üf. Neyse. Bir şey olmaz. Bugün beşinci gün değil ne de olsa. Dördüncü gün. <laughs> Dördüncü gün bugün lan, bir daha ölemem. Neyse o bahçedeki kuş yemini şimdi alacağım. Hadi. Kalk ayağa. Ulan salak karı. Ay yine yanlış yere gittim sinirden. Açılmıyor abi, burada kapak yok çünkü. Burayı hiç... Ananı sikerim. Allah. Ya öf ya öf ya öf ya öf ya. Of. Ne olur öldürme bizi. Son gün bir oynamada hakkım olsun, kazanacağım. Söz veriyorum. Hah. Vallahi var. Bir oynama hakkımız daha varmış. Sonunda ya. Şükür çok mutlu oldum. <laughs> Bu kadından kurtulmak için son günümüz. Topallama geçti ha. Son gün olunca. Rın tırırın tırırın tırırın. Al işte bak. Cogwheel diye bir şey buldum. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok ama arabayla ilgili bir şeydir diye düşünüyorum. Şimdi bir şey geldi aklıma. Şurada kitaplar var ya. Bizim bir kitabımız vardı. Hop. Şunu bıraktım, bunu aldım. Kitabı nerede görmüştüm lan ben? Heh, şuraya kitabı koymaya deneyeceğim. Ananı sikeyim senin. Ya öf be! Amına koyduğum ya. Yine öldük ya. Ne olacak şimdi? Ne olacak şimdi? Al işte. Lan o arabanın motorunu biz toplayamadık. Sen nasıl topladın da bizi öldürmeye başlıyorsun ya?
Allah'ın belası. Al işte ya. Allah senin belanı versin kadın, ben oynamıyorum yeter vallahi canım sıkıldı, moralim bozuldu ya. Allah Allah. yirmi beş dakikadır bunu oynuyorum ben ya. İçimizden gibi vallahi canım sıkıldı benim ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar, bunun gibi daha çok video istiyorsanız sağ alttan videoyu beğenip sol alttan kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız tüm yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Sinirlendim. Kendinize iyi bakın. Bye bye. GoPro stop recording.